Herkese merhaba arkadaşlar. Bu, az önce bir maç attım ve efsane bir geri dönüş yaptım. İzleyeceğim hemen. Savaş günlüğünden. Tekrara basalım. İki golü de ben attım geri dönüşte. bir sıfır gerideydik. Hemen kendimi al alayım. Heh, tamam. Kıvanç Pro'ya aldım. Tek hiper şarjlı karakterim Dynamike. Burada ölüyordum herhalde, evet. Şu Fang, üçümüz de ölüyorduk. Fang gol atıyor. İşte bir sıfır geriye düşüyoruz. Sonra iki gol atıyorum. Şu ana kadar en iyi geri dönüşüm Brawl Stars'ta, o savaş şeyinde, topunda. Evet, öldüm. Şimdi herkes yok. Bu, şimdi değil. Oradan gittim. Şimdi. Bakın üçümüz de öldük. Fang öldürdü. Gol atacak şimdi. Attı. Tamam. Orada dondurmuştum. Şimdi gol yemeyeceğiz. Yine öleceğim. De Spike orada nereye atıyor ben onu anlamıyorum. Ölme. Heh, orada doğru doğru. Gol geliyor. Gol burada. Gol burada gelecek. Şimdi onu öldüreceğim. Süperim de olacak. Ş e, Shelly süperine bastığı için Fang de geri gelirken ben attığım için orada tutamadı Fang. Gol olduğu içinden geçip. Şimdi uzatmalarda bir de gol atacağım. O daha güzel bir gol. Şimdi Fang hepimizin üstüne gelecek. Öleceğim. Geldi, öldüm. Öldüm, öldüm. Tamam. Orada Shelly öldürecek Fang'i. Şimdi geliyor gol.
Orada Spike alacak. Şimdi gol geliyor. Hiper şarjı kullanacağım. Öldü. Bana gelecek top. Top bana geldi ya. Attım. Tam köşeye gol. Herkese iyi günler. Bu arada şey alıyorum. elli bir, yetmiş, yetmiş dokuz, on altı elmas daha alınca şey alabiliyorum kostüm. Acaba e, Serseri Mortis'i mi alsam bilmiyorum. Neyse. Boş ver. Hepinize e, hepinize e, görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bu kadar.